Bana sıkça sorarsınız. Hayal kurarak mı daha mutlu olabiliriz yoksa hedef koyarak mı ve bunlara ulaşırsak gerçekten mutlu olabilir miyiz diye. Ben de hep derim ki ne hayal kurarak tek başına ne de hedef koyarak mutlu olabiliriz. Her ikisinde de ancak ve ancak eyleme dökersek, yani gitmek istediğimiz yöne doğru kaynaklarımızı kullanarak harekete geçersek, adım atarsak mutluluğa yaklaşabiliriz. Ancak hep altını çizdiğim gibi mutluluk ne tek başına hayalleri gerçekleştirmekte ne hedefleri başarıyla tamamlamaktadır. Mutluluk bütün bunlara giderken, yani olduğum yerle olmak istediğim yer arasındaki farkı kapatırken öğrendiklerim, kendime kattıklarım, kendimdeki gelişim ve bütün bu eylemlerimde karşıma çıkan engelleri aşma becerimdir. Burada kendimde bulduğum güven, kendime saygım, onurum, yaşamı kabulümde büyüttüğüm gücümdür aslında. Dolayısıyla hayal kurarak da, hedefe kilitlenerek de, önümüze bir sürü yapılacaklar listesi koyarak da tek başına mutlu olamayabiliriz. Ve hatta olduğumuz yeri fark etmeden olmak istediğimizi büyüterek mutsuzluğumuzu arttırabiliriz. Ancak ne zaman ki olmak istediğimiz yeri belirler, oraya doğru adım atmaya başlar ve yolda karşımıza çıkan engeller karşısında yılmazlıkla hareket eder ve sonuca hükmetmeden yol alırız ve bu yolculukta kendimize şahitlik ederiz, işte o gün mutlu oluruz.